Şey yapın.
Ömer, turla ilgili düşüncelerini alalım. Olumlu olumsuz.
Çok güzeldi. Olumsuz, olumsuz hiç, sadece işte ilk gün süremedik. İlk, ilk günkü rotayı. O biraz etkiledi de olsun, yine çok eğlendik. Evimize mutlu dönüyoruz. Bence önemli olan da o. Her şey için teşekkürler.
Çağkan.
Benim için de çok büyük bir tecrübe oldu. İlk kez böyle bir tura katıldım. Geçen senekine katılamadığım için de çok üzüldüm. Bu arada yaptığım kötü espriler için hepinizden özür diliyorum.
Evet, Selçuk Bey, sizden alalım.
Tur oldukça güzeldi. Biraz yorucu oldu ama umuyorum herkes eğlenmiştir. Özellikle Fındık Pınarı'nda coşkulu bir böyle festival havasında geçti. Muhammed'e teşekkür ediyoruz. Malzeme oldu orada bizim bize. Ee, Bütün ekip arkadaşlarıma, e, organizasyonda görev alan arkadaşlara ve çok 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 Nusret Hoca'ya teşekkürlerimi iletiyorum.
Burada adamlar konuşuyor.
Evet, Okan Bey.
Ee, nasıl desem ben? Tur benim için bir e, moral olur resmen. Ee, geçen seneki gibi andırmasa da güzel oldu. Zaten belli olduğu her şey burada zaten belli olan. Burası şişmişse güzel demektir zaten. Her şey için Mersin ekibinden teşekkür ediyorum.
Evet, Hanifi Bey, sizden alalım görüşlerinizi.
Çok yoruldum. Ee, Selçuk'un arkasına hiç ayrılmadım. <laughs> Güzeldi, çok güzeldi. Ee, Mersin ekibine, bizim kendi ekibimize her şey için teşekkür ederim. Özellikle Nusret Hoca'ya. Bu kadar.
Evet, Adana ekibinin günah keçisi <laughs> Muhammed Bey, sizden görüşlerinizi alalım.
Yokuşlar zevk vericiydi. Grup biraz bana fazla yüklense de <laughs> yine de güzeldi. Nusret Hoca'nın yaptığı diğer projeler gibi bu da çok güzeldi.
Evet, Muhammed Bey.
Valla e, organizasyon çok güzeldi. Yokuşlar iyiydi ama inişler çok zevksizdi. Çok yavaş indik. Yani bu biraz tatmin etmedi.
E, tabii ama o güvenlik önlemi içindi, yoksa arkadaşlarımız yaralanabilirdi.
Aynen.
Yani, yani geçerli sebebimiz var en azından. Yani genel olarak çok iyiydi. Ben de ilk defa katıldım bu şenliğe. Çok memnun kaldım. Nusret Hocama ve Mersin ekibine çok teşekkür ediyorum.
O geçen götürdüklerim vardı ya.
evet, Durukan Bey.
İnşallah bir daha katılırız.
evet.
Ee, o gün götürdüklerim var ya.
Öncelikle mutluyum. Küfür etmeyen bir arkadaşı küfür ettirdim. Üç gün aynı çadırda kaldık.
Ne oldu abi, hayırdır?
Şenlik çok iyiydi. Ama mühendislik fakültesi gibiydi. Ben mühendisim. Yani daha çok bayan davet edilebilir. Onlara ücretsiz olsun. Çok iyi oldu. çok da güzel oldu.
Nereye gidiyorum abi
Yine mühendisliğinizi yaptınız Durukan Bey. Teşekkür ediyoruz. Evet, Mustafa Bey.
Ee, ilk defa böyle bir organizasyona katıldım ve benim için çok güzel geçti. Ee, her şey için çok teşekkür ediyorum. İnşallah seneye tekrar görüşmek üzere.
Ne kadar dedin sen abi,
Evet, Hakan Bey görüşlerinizi alalım.
Özellikle Nusret Hoca önderliğinde Mersin ekibi güzel bir iş başardı. Gerçekten güzeldi organizasyon falan. Adana ekibi zaten farkını ortaya koydu. Akşam yaptığı eğlencelerle. O yüzden tüm ekibe teşekkürler. Ayrıca rampalarda herkes kendi sınırlarını görmüş oldu. Özellikle kendim. O yüzden gerçekten güzeldi. Herkese teşekkürler.
Öncelikle yemekler için Nusret Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz. Bizi yine aç bırakmadı. Annemiz gibi sağ olsun.
Fatura geleceğim.
Ee, güzergah da çok güzeldi, eğlenceliydi.
Ben Barış'a Ben başkasını bilmem abi.
Yokuşları iyiydi. Ee, Mersin ekibine çok çok teşekkür ediyoruz. Her birine ayrı ayrı. İsimlerini şimdi zikredemiyorum.
Tamam
Herkese selamlar. Görüşmek üzere Adana ekibinden. Elveda. Görüşürüz. <laughs>